İhracata büyük önem veren Ticaret Borsası, Isparta'nın ihracat ağını büyütmek için Dış Ticaret ve İstihbarat Uzman Yetiştirme Programı düzenledi. 26-30 Temmuz tarihleri arasında gerçekleştirilen Uzman Yetiştirme Programı eğitimlerine katılanlar için sertifika töreni düzenlendi. Eğitim programıyla Isparta'nın ihracat hacminin hızlı bir şekilde artmasının amaçlandığını söyleyen Isparta Ticaret Borsası Başkanı Ahmet Adar, amacımız elimizdeki ihracatı nitelikli bir şekilde artırmak, ihracatı daha iyi ve yüksek yerlere taşımak diye konuştu.
Şimdi ilimizde yetişen ürünleri daha çok, daha iyi değerlendirmek adına Isparta'mızda ihracat yapan firmalara dış ticaret ve istihbarat eğitimi verdik. Bu eğitim 5 gün boyunca 20 saat sürdü. 7 firmadan 9 kişi katıldı. Biz bu programlara devam edeceğiz. Neden devam edeceğiz? Yurt içinde ve yurt dışında yapmış olduğumuz fuarlarda veya firmalardaki karşılıklı ikili görüşmelerde eksik yanlarımızı tespit ettik. Bu eksik yanlarımızdan biri de istihbarat araştırması. Yurt dışına ihracat yapacak firmaların hocalarımız önderliğinde eksiklerini gidermesi için bu eğitimleri devam ettireceğiz. Bu eğitimlerde şu anda 5 günde 20 saat olarak online olarak eğitim verildi. Bununla ilgili 7 firmadan 9 kişi katıldı. Bunlar da bugün eğitimdeki almış oldukları sertifikalarını teslim edeceğiz. Bizim amacımız ilimizdeki ihracatı artırmak. Bilgili bir şekilde artırmak, bilgili bir şekilde yurt dışına satacağımız malların eksiklerini gidermek, bununla ilgili karşıdaki firmaların istihbaratını yapmak, araştırmak. Yani ilimizdeki ihracatçılarımızı daha iyi yönde, daha ileriye taşımak.
Isparta Ticaret Borsası Genel Sekreteri Ali Koyak, düzenlenen törende eğitim programının amaçlarını anlattı.
Isparta Ticaret Borsası olarak 4 yıllık stratejik planımız kapsamında bu hafta içinde ihracat yapan üyelerimize yönelik olarak 20 saatlik bir program gerçekleştirdik. Dış ticaret ve istihbaratı eğitim programı gerçekleştirdik. Buradaki amacımız Isparta ilimizde çok fazla üretim kapasitesi var, ürünlerimiz var ama yeterli düzeyde katma değerli olarak pazarlayamıyoruz. Programımızın amacı ilimizdeki ürünlerin daha katma değerli olarak satılmasıdır. Çünkü dünyadaki global ticaret her geçen gün daha çok sertleşiyor. Ama üyelerimizin ve ihracatçılarımızın rekabet güçleri de bu ölçüde azalıyor.
Bizim buradaki temel hedefimiz ihracatçılarımızın kapasitesini arttırmak, nitelikli personelini fazlalaştırmak ve bu sayede de yeni pazarlara, alternatif pazarlara açılmasını sağlamaktır.
Dış Ticaret ve İstihbarat Uzman Yetiştirme Programı'na katılım gösteren kursiyerler aldıkları eğitimden duydukları memnuniyeti dile getirerek Isparta Ticaret Borsası'na teşekkür ettiler.
Isparta Ticaret Borsamız dış ticaret için gerçekten önemli bir adımını bize atarak gerçekleştirdi. Bu dış ticaretin en önemli kısmı müşteri bulmak konusunda sıkıntılar çekiyorduk tabii ki. Bu borsamız sayesinde de bu eğitimini aldık. Gereken bilgileri de gördük. Nedir, ne değildir. İşin açıkçası çok faydası oldu. Ticaretimiz biraz daha ilerler diye düşünüyorum.
Eğitimimiz oldukça verimli geçti. Özellikle ihracata yeni başlayanlar açısından hem teşvik ediciydi hem de öğreticiydi. Oldukça verim aldığımıza inanıyorum. Bu yolda yeni pazarlar nasıl keşfedeceğiz, bu pazarlara nasıl gireceğimizi, müşterilerle nasıl iletişim kuracağımızı ilk aşamada itibaren öğrendik. Bu yüzden umarım devamı gelir bu şekildeki eğitimlerin diye umuyorum.
Sertifika takdim töreni Isparta Ticaret Borsası Başkanı Ahmet Adar'ın kursiyerlere katılım sertifikalarını vermesiyle sona erdi.